Oh. Kameram ıslandı. Evet sayın izleyiciler, bugün 17 Şubat, günlerden pazar. Güne böyle bir soğuk havayla başladık. Daha fazla dışarıda çekim yapamıyorum. Kameram ıslandı.
Ve Ali
Elimde çalışan teknolojik alet son olarak bu cep telefonu kaldı. Onun da bozulmasına gönlüm hiç razı olmaz. Altını çizerek belirtmek istiyorum. Bugün hava gerçekten çok soğuk. O kadar soğuk ki Gökhan'ın duruşundaki incelikler bile kırılmış sayın izleyiciler. Bakın şöyle bir dışarıdan çekim almak istiyorum. Fakat camın çok buzlu olduğundan ve karla kaplandığından dolayı çekim oranım bayağı bir düşük sayın izleyiciler.
alamıyor.
Ulaşım her türlü şekilde kapanmış.
Olabildiğince.
Ekmek falan gelmiyor fırından. Fırının arabası her zamanki gibi malum Ağustos ayında da yaptığı arızalardan birini yapmış galiba. Evet, gördüğünüz gibi şu anda dolabımız bomboş. Ekmek mevcut da yok. Sadece fırıncı çocuğun getirdiği birkaç tane ekmeği görebiliyoruz. Onlarda sayısı belli. Fakat kötü hava koşulu nedeniyle fırına gelmeyen değerli müşterilerimiz şu anda tembelliklerinin yüzünden evde aç oturup bekliyorlar. Sanki kim ekmek getirip verecek onlara. Telefon çalıyor. Arayan inşallah abimdir. Efendim. Alo. Efendim. Efendim. Bura mı? Çok soğuk. He, sabah gitti erken. He. Yo, yürüyerek. Amca. Dışarı çık ya. <laughs> Amca gel buradan ekmek götür. Orada araba gelmiyormuş, yolda kalmış. Vallahi. Gökhan'la götürürsünüz. Sen bugün işe gitmemeyi mi düşünüyorsun yoksa? <laughs> Dükkan arasana. He? 29.72. Evet. Ha.
Adam işe gitmeyi düşünmüyormuş bugün.
Evet sayın seyirciler. Kar fırtına birbirine geçmiş.
Vallahi neden geçmiş?
Bilmiyorum.
Alıp veremedikleri aralarındaki münasebet neymiş de birbirlerine geçmiş.
Evet, ne bileyim.
Ay senin boynun kopsun oğlum.
O kafası bir.
Açılmaz tabi. Açmasını bilmiyorsun. Bırak bakayım şu kapıyı.